Merhabalar, spiritüel sohbetlere hoş geldin. Bu sohbetimizde Reiki hocalarına önerilerim var. Bu seriye başladık. Bu serinin üçüncüsü bu video. Şimdi bu öneriler arasında benim ilginç bir önerim var. Senin ilginç bulabileceğin bir öneri. Bu nedir? <laughs> Kendi yaşam deneyimlerimden aktaracağım bir şey. Şimdi sen Reiki hocası olarak, bir şifa hocası olarak mesela çevrende bir hasta var. Akraban olabilir, dostun olabilir, eşin olabilir. Yani eşini dersin ben sana şifa yapayım da eşin dışında mesela bir arkadaşın olabilir, apartmanda oturan birisi olabilir. Yani envai çeşit yerde tanıştığın birisi olabilir bu nihayetinde. Çocuğunun arkadaşı olabilir, çocuğunun annesi olabilir. Bir güzellik salonuna gidiyorsun, orada kadın anlatıyor. Ay ameliyat olacağım da şöyledir de böyledir de bilmem nedir de. Sen kalkıp ben sana şifa yapayım <laughs> diyor musun yoksa demiyor musun? <laughs> Benim tavsiyem deme. Şaşırdın mı? Olabilir. Hocam niye demiyorum ya falan diyebilirsin. Ama şimdi şöyle bir şey. O insan seni tanımıyor. Hele ki şifacılığı falan bilmiyorsa, Reiki'yi bilmiyorsa bir dünya dolusu anlatacaksın, anlatacaksın, anlatacaksın. Yani ikna gibi olur, anladın mı? O yüzden hani onu ikna etmeye çalışıyormuş gibi ve bu güven sarsıcı bir şey. Birisi sana gelsin. Sen kimseye gitme. Şimdi diyeceksin ki hocam onların da kader planında belki benden şifa almak var mı yok mu? Eğer gerçekten olsa o sana gelir. Böyle düşünüyorum. Şimdi 5 yaşından itibaren şifa yapan bir insan olarak bunu söylüyorum. 1. Sen söylediğin zaman ve sen teklif ettiğin zaman, sen onun ayağına gittiğin zaman, ben sana şifa yapayım iyi olursun dediğin zaman yaptığın şifanın kıymeti olmaz. 2. Sana milyon tane soru soracak. Başını ağrıtacak, kurtulamayacaksın. Yani diyeyim sana 100 lira para verecek, örnek veriyorum. 1 lira para verse bile o şeyle, o kadar parayla seni satın aldı. Bitti yani, satın aldı. 7/24 müşteri hizmetleri gibi soracak da soracak, soracak da soracak. Şöyle oldu da böyle oldu da böyle oldu, böyle hissettim de. Ya benim bir hayatım yok mu? 7/24 müşteri hizmetleri miyim diyeceksin. Eşim var, çoluğum var, çocuğum var, yemeğim var, evinin işi var, bir hayatım var yani. Yok. O sana 100 lira para verdi ya, satın aldı, satın aldı. Bitti.
O şifada çelişkiler bulabilir, şifalanmadıysa onu da sorar, anam o daha kötü. Eğer yani şifanın faydasını hemen bir seansta görmek isterse eyvahlar olsun. Yani belki 100 seansta görecek olabilir. Olabilir yani. O yüzden demem o ki sen reklamını yap. Yap reklamını. <laughs> Tamam mı? İnsanlar sana gelsin. Hiç kimseye ben sana şifa yapayım mı deme. Bak sana bu ilginç gelecek. Değişik gelecek bir şifa hocasıysan, bu yolda ilerleyen yeni birisiysen, kendini bu yolda geliştiriyorsan, kafanda soru işaretleri varsa ya da şifa hocaları yapayım mı, reiki öğretmenliğine başlayayım mı, başlamayayım mı işte böyle diyorsan, yok. <laughs> Sana gelmeyen birine ben sana şifa yapayım mı diyecek misin? Deme. <laughs> Kendini ve hayatını seviyorsan <laughs> deme. Neden biliyor musun? Sonra dersin ki anam Özlem hocam dediydi bana, biliyor musun? Yani vallahi dediydi. Yani şimdi bu konuları bilmeyen insan bu konulara çok uzak. Öncelikle bu bir. Sana reiki ne diye soracak, şifa ne diye soracak, uzaktan oluyor mu diye soracak. <laughs> Yani o kadar sen onu anlatana kadar aç bir Instagram canlı yayını millete anlat, daha fazla müşterin olur. Anladın mı? Yani ya da YouTube'da anlat ya da Facebook'ta yaz. Yani bir yere bunları yaz. Tek bir kişiye bu kadar çok dil anlatacağına, bu kadar çok zaman vereceğine, o yazıları, o öğretiyi, hani şifacılık nedir, nasıl şifalandırılır, uzaktan şifa olur mu? İlk birinin soracağı sorular, ilk hiç kimsenin bunları bilmeyen bir insanın soracağı soruları. Sen hangi kanalı seviyorsan, hangi sosyal medyayı seviyorsan oradan bunları bir anlat. Yazılı olabilir ya da sözlü olabilir. Ondan sonra anlat yani. Ben ilk önceleri Facebook'tan çok anlattım bunları. Dolayısıyla daha fazla insana yardım edersin. Ha sonradan mesela sana bugün Ayşe sordu, yarın Fatma soracak değil mi? Dersin ki Facebook'ta benim duvarımda bunları ben yazdım. Bakarsan zaten göreceksin. Bütün bu bilgiler mevcut. Ne oldu? Başından iş kalktı. 100 tane insanı zamanla kendi duvarına, kendi sosyal medyana yönlendirmiş olacaksın böylece. Ama sen sadece Ayşe'ye bunu 3 saat boyunca anlatırsan eline ne geçti? Bir tek Ayşe'ye şifa yaptım, bitti gitti. Gerek var mı? Biraz akıllı <laughs> olun yani biraz hani yaprağın bir tanesine değil de ormanın bütününü görmeye çalış, anladın mı? Tek bir insana bıdı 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 3 saat ayırmaktansa Sen bu işi anlat ve kendi sosyal medyanda paylaş. Yüzlerce binlerce insan görsün. Tamam? Bu daha mantıklı. Şimdi yıllar yıllar önce bir tane <laughs> teyzecik bana bir soru sorduğunda ya ben 3 saatimi harcayıp şöyledir de böyledir de bunu falan filan anlatıyordum. Sonra <laughs> gelen mailler arttıkça o kadar anlatamamaya başladım. Ve işte YouTube'da 460 tane videom var. Bunun dışında uyumlamalar grubunda binlerce uyumlama yazdık biz. Açıkladık, yazdık. Spiritüel yolculuğum grubunda da öyle. Çok yazdık. Şifanın nimetleri nasıl güzel olduğunu. Dolayısıyla hani buralarda bayağı anlattığım için artık benim soru gelme miktarı bana azaldı. Ama bununla birlikte <laughs> hala milyon tane soru geliyor mu? Geliyor. Kısaca yanıtlıyorum ve bu mecralara yönlendiriyorum. Çünkü yanıtladım ben onları. Anladın mı? Bir tek kişiyle bu şekilde uğraşmak doğru değil. Tamam. Bununla birlikte hani ne yapacaksın? Orada burada tanıştığın hasta birisi olur. Hani es mi geçeyim? Bunu ben sana şifa yapsam bu baş ağrın çok iyi olur falan mı diyeceksin? Deme. Gerek yok. Benim tavsiyem bu, deme yani. <laughs> Es geç, duymazdan gel. Allah'tan ona güzellik dile. Ondan sonra sağlık dile. Ama bu şekilde değil yani. Kendini başkalarına tek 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 anlatmaya kalkarsan iknaya girer. Kimseyi ikna etmeye gerek yok. Kimseyi. Tamam. Enerjin de yüksek olsun. Frekansın da yüksek olsun. <laughs> Bu videolarımı desteklemenizi isteyeceğim. Eskiden bu konuda konuşmuyordum ama şimdi bu konuda bir şey söyleyeceğim. YouTube kanalıma karşı heyecanımı kaybediyorum. Video çekesim gelmiyor. O yüzden beni fişfikleyin. <laughs> Yani gaza getirin. Yani o tarafı size bırakıyorum, anladın mı? Arkamdan bir <laughs> ittirme gücüne ihtiyacım var. Çünkü heyecanımı kaybediyorum. Yani video mesela 8000 abone var. Bakıyorum kanala %90'ı abone olmayanlar. <laughs> Ya anladın mı? 5 yıl oldu. Ve çok kapsamlı bir kanal. 450-460 tane video var. Ve uzun uzun videolar bunların hepsi. Yani bir dakikalık videolar değil sonuçta. Tamam. Sizi seviyorum. Sevgiler.